Evet, bugün değerli sporcularımla birlikte menajerlik sözleşmesini imzalıyoruz. Öncelikle benim takıma geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bundan sonra hep birlikte yol alacağız. MMA, güzel MMA karşılaşmalarını hep birlikte umarım başarıyla bayrağımızı taşıyacağız ve dalgalandıracağız. Bundan sonraki spor yaşantınızda gerek Türkiye'de gerek Avrupa'da birçok yerde güzel maçlar sizleri bekliyor. Bunu düzgün idmanlar yaparak, disiplinli çalışarak, benim takımımda bayrağımızı düzgün bir şekilde temsil ederek başaracağınıza eminim. Bizlere, sporcuya verdiği büyük destekten, bizlere verdiği büyük destekten dolayı MMA Federasyonu Başkanı Sayın Ali Arık'a teşekkür ediyoruz. Çünkü çok güzel, çok büyük hizmetler veriyor, emekler veriyor kendisi. Onun için de özel olarak belirtmek istedim. Şimdi değerli sporcularım, sözleşmelerinizi imzalıyorsunuz. Bundan sonra benim takımımda resmi olarak spor hayatınıza başlamış, kariyerinize başlamış oluyorsunuz. Bundan sonra inşallah profesyonel anlamda güzel maçlar çıkartacaksınız. Hep birlikte yol alacağız. Menajerlik sözleşmesini buyurun imzalayın ve bundan sonraki kariyeriniz benimle birlikte devam etsin. Emre'cim önce sen imzala. Evet Salih'cim. Evet.
Hocam.
Evet arkadaşlar. Şunu da imzalayalım.
Aksiyon başlıyor.
Evet, umarım ikiniz için de çok güzel başarılar sizleri bekliyor. Güzel olacak. Benim takımda size uğurlu gelecektir. Resmi olarak güzel kariyeriniz için iyi anlamda maçlar bulacağız, çıkartacağız. Çok güzel müsabakalar sizleri bekliyor. Sizlere artık disiplinli bir şekilde idman yapmak, düzgün bir yaşantı, disiplinli bir yaşantı bekliyor. Bundan sonra hep birlikte bakacağız ve göreceğiz neler yapacaksınız. Sizin bana söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tamam hocam. Biraz gürültü yapalım.
Evet.
Biraz dünyayı sallayalım.
Evet. Evet, inşallah güzel müsabakalar sizleri bekliyor.
Hayırlı olsun.
Emre'cim, yaşlarınız daha çok genç, çok güzel yerlere geleceğinize eminim. Bunun için de Bana güvendiğiniz için de ayrıyetten ben teşekkür ederim. Sizin söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Bizimle birlikte bu yola çıktığınız için öncelikle bu konuda ben teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkür ederim.
İnşallah birlikte güzel yerlere gelelim.
Evet. Salih'cim senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Çok sağ olun hocam. Dediğim gibi ben derhal gürültü yapmak, maçlara çıkmak istiyorum.
Evet. Evet.
<laughs>
İdmanlarınız yeterince, yani istediğim seviyeye gelirse tabii ki de güzel maçlar bizleri bekliyor. Hep birlikte bundan haberdar olacaksınız maçlardan. Güzel maçlar var, güzel maç teklifleri var. İnşallah güzel olacak.
Sağ olun.
Bu arada daha önce almaya hak kazandığın sertifikanı da resmi olarak sana takdim edeyim. Şöyle hayırlı olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Lisansını da vereyim. MMA Federasyonu il temsilcisinden bizzat alıyorsun. Gerçi daha önce almıştın ama Salih'cim sen de yakında sertifikanı alacaksın.
Evet.
Evet hocam.
Umarım başarılarınız daim olur.
İnşallah hocam.
Sağ olun hocam.
Benimle birlikte daha güzel yerlere geleceksiniz.
Sağ olun hocam.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.